Şampuanlama kısmında dikkat etmeniz gereken şampuan direkt köpeğin üstüne bocalamamak, dökmemek. Ee, her zaman içeriğinde kimyasal olduğunu unutmayın. Direkt deriye, deriye kimyasal dökmek e, alerjik konulara sebep olabilir, zarar verebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Kullanacağımız miktar kadar bir kovaya, bir tasa döküyoruz. Üzerine su, bu şekilde e, seyrelterek kullanıyoruz. Bir sünger, pardon, bir sünger yardımıyla bu işi yapabilirsiniz. Bu iş için de bir sürü malzeme var. Şşt. Köpeğinizin silkelenmesini engellemek için başından ve şu kısımdan biraz bastırarak durdurabilirsiniz. Aslında çok doğal bir işlem ama e, yıkarken bunu yapmaması gerekiyor bizim için. E, şimdi bu işlemler için bir sürü e, ürünler var. Özellikle ele, ele geçirerek kullanabileceğiniz şeyler var. Ben şimdi e, köpüğü taşımak için bunu kullanacağım. Aslında deriyi direkt yıkarken e, eldiven kullanmamayı tercih ediyorum. Çünkü daha rahat masaj yapabilirim. Bir de bu e, keyiften niye e, mahrum olalım, süngerle aramıza bir şey koyalım. O yüzden ben direkt birazdan süngeri kaldıracağım. Yine köpeğinizin her yerini güzelce köpürtüyorsunuz. Ee, bu konuda yalamaması çok önemli. Bu e, ürünü, şeyi, şampuanı. O yüzden eğer hayır, resmen ben yala der gibi e, göstermek için yalayıveriyor. Yine tasmadan yardım alabilirsiniz. Ufak bir şişle. Aferin. Onu yönlendirerek yalamaması konusunda uyarabilirsiniz. Hayır. Olabildiğince sakin kalın. En önemlisi aslında duşa, e, banyoya sokmadan önce köpeği enerjisini atmak. E, Likya'nın sakin olmasının sebebi sabah egzersizini doğru bir şekilde yapmış olması, yürüyüşünü yapmış olması. Aksi takdirde köpeğinizin en enerjik anında banyo yaptırmayı seçerseniz ikiniz için de işkenceye dönüşebilir. O yüzden köpeğinizin sakin olduğu, enerjisini atmış olduğu zamanları tercih edin. Hayır. Şşt. Aferin kızıma. Aferin Likya'ya. Likya adım adım beyazlıyor. Ee, günlerdir parkta ve bahçelerinde çamurla haşır neşir oldukları için e, gerçekten kirlilerdi. Şimdi temizleniyoruz. Hayır. Şşt. Aferin sana. Aferin. Hayır bilen bir köpek için çok fazla bir e, şey söz söylemeye gerek yok. Tek bir hayır onlara her zaman yeter.